Burada yazılım testlerinde yazılım gereksinimlerinin izlenebilirliğinden bahsedeceğim önce. Daha sonra yazılım testleri için regresyon test case kümesinin oluşturulması için nasıl bir yöntem kullanılması gerektiğinden bahsedeceğim. Ve gereksinimlerden test case'e geçiş için hangi yöntemler varmış onlardan bahsedeceğim. Ve sonuçlarda da hangi yöntemleri buldum ve ben hangisini seçmeyi düşündüm. Ve bunun üzerine neler yapmak istiyorum, eklemek istediklerimi anlatacağım. Yazılım mühendisliğinde yazılım test süreci, yazılım testlerini üretme zaten başlı başına bir araştırma konusu. Çünkü yazılım yaşam döngüsünde yazılım testi yazılım eforunun %30 ve %50'si arasında bir hacim tutuyor. Hatta buna da bakımları da eklersek %70'e kadar gidiyor. Yani büyük efor gerektiriyor, büyük maliyeti olan bir süreçtir. Bu yüzden de yazılım büyük firmalar bu test süreçlerine ve bu test sürecini otomatikleştirecek araçlara yatırım yapmaya başlamışlardır. Burada yazılım testlerindeki zorluk testçinin
Buyurun.
testleri yaparken hangi gereksinimi aslında test ettiğini bilmiyor. Bu yüzden de izlenebilirliğin kurulup testlerin gereksinimlerin test case'lere bağlanması gerekir. Burada da bunun yapılabilmesi için de gereksinimlerin belli bir forma sokulması gerekiyor. Yani kodlanabilir seviyede ya da daha doğrusu test edilebilir seviyede gereksinimlerin bir şekillendirilmesi gerekiyor. Ondan daha sonra bahsedeceğim. Gereksinim izlenebilirliği ileri ve geri yönde izlenebilirliği var. Yani gereksinimlerden test case'e geçiş, test case'den gereksinimlere geçiş çift yönlü sağlanması lazım. Bu ikisi arasındaki ilişki de one to one, one to many hepsini kapsıyor. Şekil üzerinde daha iyi göreceğiz bunu.
Hocam pardon, arkadaşın danışmanı kim?
Mehmet Hocam.
Göktürk Hoca da şimdi biraz önce buradaydı, çıktı dışarı, gelecek.
Önce sen yok gideyim dedi ama sonra kayboldu.
Öyle bir kişi daha var. Hacı Ali Hoca da var.
Evet, devam edin. Özür dilerim.
Buradaki izlenebilirlik derken benim yapmak istediğim ve zaten makalelerden de çıkardığım izlenebilirlikte olması gereken gereksinimlerin test case'lere bir şekilde bağlanması, test case'lerden de çıkacak, testlerin sonucunda çıkacak hataların da test case'lere bağlanması. Buradan da hatalar üzerinden gereksinimlere ulaşılabilirliğin sağlanması gerekiyor. Bunun için de bu izlenebilirlik burada ne sağlar? Hiç test case'e yazılmamış hiçbir gereksinimin kalmaması lazım ya da hiç boşta kalan bir test case'in olmaması gerekir. Burada gereksinimlerin parçalanmasından bahsediyor. Üst seviyede tanımlanmışsa bir gereksinim daha alt gereksinimlere bölünmesi lazım. Hatta komponent seviyesine indirdiğimiz zaman buradan artık kodlamaya geçebilecek gibi class'lara karşılık gelebiliyor. Daha da parçalandığı zaman atomik seviyede metotlara ya da fonksiyonlara denk gelecek.
Bir de reuse konusu var. Burada da buradaki bir kümeyi A sistemi de kullanabilir. Buradaki örneğe göre B sistemi de kullanabilir. Bunu tekrar copy paste yapmak yerine, tekrarlamak yerine izlenebilirliği sayesinde modüler hale getirmek. Yani ortak kullanıma koymak. Burada benim asıl yapmaya çalıştığım test sürecini otomatik hale getirmek. Tam başlı başına izlenebilir hale getirmek. Sonra kapsama konusundan da bahsedeceğim. Burada testçilerin test süreçlerinde testçilerin yaptığı en büyük hata, regresyon testlerinde yapılan hata. Regresyon nedir? Retest kısaca bahsedeyim. Retest bir hata bulunduğunda onun bağlı olduğu test case üzerinden sadece o noktanın test edilmesi retest. Regresyon testi de onun etki alanında bularak yapılan testlere de regresyon testi diyoruz. Çünkü bir şeyi düzeltirken daha önce çalışan bir şeyi bozmuş olmamak için, bozulduysa da onun da fark edilmesi için regresyon testinin yapılması lazım. Burada normalde yapılan şuradaki örnek üzerinden gittiğimizde örneğin şu üç hatanın bulunduğunu farz edelim. Regresyon yaparken bunların bağlı olduğu test case'lere bir kere erişmemiz lazım. O test case'i bulduğumuz zaman şöyle bir küme çıkıyor. 2, 3 ve 4. 2, 3 ve 4 test case'i çalıştırılacak. Onun da bağlı olduğu daha yukarı çıktığımız zaman yine 2, 3 ve 4 gereksinimine ulaşacağız. Bu gereksinimin test case'ler üzerinden test edildiğini göreceğiz. Ama asıl regresyon testinde olması gereken etki alanının da işin içine katılması. Mesela buradaki örnekte <clears throat> yukarıya doğru çıktığımız zaman gereksinim 2'ye gittiğimizde aslında onun gereksinim 1 ile de ilişkili olduğunu görüyoruz. Yani birinci dereceden ilişkili olduğu gereksinimleri de hesaba katmak lazım. O yüzden gereksinim 1'i ve onun da bağlı olduğu test case 1'i de bu kümeye dahil etmemiz lazım. Bununla ilgili çok fazla formül vardı. Ben onları koymak istemedim. Sadece temel şey bu. Temel yöntem bu. Bir de gereksinimlerden test case'lere geçiş nasıl oluyor? Onlarla ilgili 4 tane yöntem buldum. Bir tanesi gereksinimin akış diyagramı şekilde önce bir çıkarılması. Şunlar durum, kutular durumlara denk geliyor. İşte pin girildi. R'ler gereksinim eylemlere karşılık geliyor. Şu oldu, bu oldu, sonra dallandı. Bu şekilde bir çizimini çıkarıp sonra durum makinelerine geçiş. Bunun üzerinden test case'ler yapmak var. Bir yöntem bu. İkincisi de use case'den test case'lere geçiş. Ama use case'den test case'e burada direkt geçmiyor. Bunun da use case'i parçalıyor. Sequence diyagramlarını çıkartıp o diyagramlar üzerinden durum makinesine geçip durum makinesinden test case'leri çıkartıyor. Ama bütün yöntemlerde ortak olması gereken bu kapsama işi. Şu graftan mesela istediğimiz sayıda test case çıkartabiliriz. Bir sürü kombinasyon çıkabilir. Ama olması gereken bir kere durumların muhakkak kapsanması. En az bir yerde geçmesi lazım. Ve geçişlerin her biri bir gereksinime denk düşüyor. Muhakkak her birinin kapsanmış olması lazım. Buradaki her bir path, şu da bir test case olabilir. Şöyle de test case olabilir. Her bir path de bir test case'e karşılık geliyor. Üçüncü yöntemde de Bu da benim asıl yapmak istediğim, kullanmak istediğim yöntem. Bu yani gereksinimimizin regresyon testlerinde şeyi verirken, o kümeyi, o regresyon test kümesini oluşturmayı verirken şeyi vermiyor. Yani gereksinimin hangi formatta olduğunu söylemiyor. Orada genel bir tanımı var. Ama benim seçtiğim format bu çünkü biz test case, gereksinimlerimizi use case formatında modelliyoruz. Bunun metin şeklinde yazılımı bu. Ana akışlar, alternatif akışlar. Arka planda bunu veri tabanında tuttuğumuz zaman arka planda da aslında şöyle bir ilişki var arkasında. Ana akışlar ve mesela şu paralel alternatif akış oluyor. Buradan da bu örneğe göre 7 tane test case çıkarılmış. Burada çıkarılmış şekli her bir daldan, her bir çıkabilecek patikadan muhakkak bir kere geçilmiş olması lazım. En az buradan 7 tane test case çıkarmış oluyoruz. Yani ben diğerlerinde o sequence diagram, şuna geçeyim öyle söyleyeyim. Ha, bir yöntem daha var, onu sonra söyleyeyim. Dördüncüsü de Petri netler üzerinden test case çıkarmak. Bunu kendi konumun dışında tuttum çünkü dinamik içerikli, yani time constraint olan projelerde daha çok gerekli oluyor. Durum tabanlılarda diğer ilk üç tanesi kullanıyor. O dinamik dediğimde şöyle bir örnek vereyim. Mesela tren sinyalizasyonla ilgili bir şey varsa bir makastan tren geçecek. Bunu simüle ediyoruz. Önce biri geçecek, sorun yok. Tek başına biri geçecek, sorun yok ama ikisinin aynı anda geçmemesi lazım. Buna benzer zamanlamanın ilgili olduğu konu projelerde Petri netler kullanılabilir. Ama benim konumun dışında ben üçüncüsünü kullanacağım. Regresyon içinde zaten gereksinim tabanlı yöntemleri kullanacağım. Bunun model based, event based, specific event based birçok şekli var ama gereksinim tabanlı. Çünkü ben buraya buna testçi gözüyle baktığım için sequence diyagramlarına çevirmek oradan, yani o kodlayan için gerekli olabilir ama testçi için onun diyagramlarının çıkarılması çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü black box testi hedefimiz. Burada da dediğim gibi burada seçtiğim gereksinim tabanlı regresyon, o kümeyi oradaki yöntemle oluşturacağım ama mesela burada verdiği yukarıdaki gereksinimler atomik seviyede sanki tek bir adımmış gibi bu şekilde bağlamış. Onun formatından bahsetmiyor. Benim istediğim bu use case'in arka planda görünümü, sembolik görünüm. Oradan da çıkarılacak test case'ler. Oradaki her bir gereksinime o bir tanesine ben use case'i gömmek istiyorum. Benim şeyim bu olsun. Use case üzerinden test case'lerimi çıkarayım ve buradaki regresyon yöntemini kullanayım. Yani aslında benim istediğim bir yazılım sürecinde, yazılım yaşam evresinde test sürecini baştan sona otomatikleştirecek, baştan sona izlenebilir sağlayabilecek ve her türlü raporu çıkartabileceğim bir araç çıkarmak. Ben bunu kodlamak istiyorum.
Mesela burada ne ekleyeceğim ben? Bunu kodladıktan sonra burada eksik gördüğüm ne var? Test case, use case'den test case'e geçişte şeyden bahsetmemiş. Bunlara business rule eklediğimiz zaman test case nasıl davranır? Daha nasıl ilişkiler kuracak? Bu yok. Bunu araştırmak istiyorum. Include özelliği eklendiği zaman ya da ön koşul son durum koyduğu zaman bu ilişkiler nasıl olacak? Bu da yok. Yani use case'in tüm özelliklerini kullanabilecek şekilde onları bir araştırıp eklemek istiyorum. Bir de versiyonlama giriyor bunun içine. Regresyon kümelerini tamam oluşturdum. Ama birkaç versiyon sonra ne olacak? Ya da bir sistem bir yere kuruldu ve bir önceki bir sorun çıktı ve bir önceki versiyona dönülmesi lazım. Döneceğimiz zaman da sadece kodun dönmesi yetmiyor. Gereksinimleriyle birlikte, test case'leriyle birlikte tabii ki dönmesi lazım. O yüzden de versiyonlamayı araştırıp ona göre özellikler eklemem lazım. Bir de bu regresyon derken etki analizi konusunda çok kabaca bir çözüm buldum ama burada da bir sürü çalışma var. Onu da araştırmak istiyorum. Sonra kendimce bir formül çıkartıp kodlayacağım ve istediğim raporu da çıkarabileceğim diye düşünüyorum.
Kaynakları bir daha görebilir miyiz? Kaynak linkini verebilir miyiz?
Yazar adlarını koymadım. Çok kalabalık oluyor diye.
Ya ya onlar
Yani son yıllarınkini almaya çalıştım. Eskiler de var ama.
ya onu böyle yapma. Kalabalık da olsa normal standartta şey referansları ver. O alışkanlık olsun. Yani netice bilimsel çalışma bunlar. Pardon. Arzu nerede?
Bu birkaç önceki slaytta sizin kullanacağım dediğiniz metodda baktığımız zaman gene bir şurada çıkan şey sağ tarafta gördüğümüz sol taraftakinden sağ tarafı çıkartacaksınız öncelikle, değil mi?
Yani buranın regresyon yöntemini kullanacağım. Yukarıdaki gereksinim formatım benim use case formatı olacak.
Yani bir sonuç olarak orada gördüğümüz şey de bir state machine gibi bir şey değil mi?
Gereksinim modeli. Bu mu?
Sağ taraftaki, evet.
Zaten arka planda zaten aynı ilişkiyi tutacak. Ama ben oradaki sequence diyagramlarını çizmek istemiyorum.
Yani
Mesela bazı tool'lar onu sağlıyor. Biraz otomatik çiziyor. Sonra üzerinden işte developer ya da sistem analistinin geçmesi gerekiyor. Oralara girmeyeceğim.
sequence diagram daha detaylı bir şey değil mi?
Daha detaylı, yani neredeyse programlama seviyesinde. Hani white box testi yaparken şeye lazım olabilir.
O kadar detaya girmeyeceksiniz.
Unit testlerini falan yaparken lazım olabilir. Ama dediğim gibi ben testçi gözüyle baktığım için hedefim gereksinim. Gereksinim ben ne kadar test etmişim, ne sunmuşum, rapor ne? Yani ürüne ayna tutmak gibi. Arka planda olanlar o kadar ayrıntı, hani benim alanım değil. Tabii ki çok şey var burada.
Bir daha önce gider misiniz? Hep şey diyorsunuz ya, flowchart, state machine, test case, use case, state machine, test case. Aslında sizin de yaptığınız şu bahsettiğiniz şey use case, state machine ve test case değil midir?
İlişkisel anlamda aynı kapıya çıkıyor.
Yani use case'lerden state machine çıkartıyorsunuz, oradan da test case'i çıkartmıyor musunuz? Yani direkt use case'lerden test case'i çıkart.
Aynı kapıya çıkıyor diyorsunuz.
Evet. Yani orada state machine'den test case'i çıkartmak için kullanacağınız yöntemler aynı olacak.
Doğru. Farkı şu. Farkı ne? Nasıl desem, aradaki fark ne olacak? Şöyle. State machine üzerinden gittiğim zaman oradaki her bir durum, her bir gereksinim şuradakine karşılık gelecek. Ama benim yapmak istediğim bir senaryo bütünü üzerinden. Yani use case formatı benim için bir senaryo bütünü. Şu şekilde belki daha güzel anlatabilirim. Şurada bir graf vardı. Tamamen durum makinesine çevirdiğiniz zaman arka planda aslında ilişkiler aynı. Bunun üzerinden istediğiniz gibi test case çıkarıyorsunuz, tamam. Ama burada şey yok. Yani şu küme bir senaryoya aittir gibi bir bilgi yok. Yani şurada da bitirebilirim test case'ini, şurada da bitirebilirim. Ama aslında şurada bitirdiğim başka bir use case'in birinin başlangıcı birinin sonu olabilir. Ama ben onu use case modelinde tuttuğum zaman belli bir bütünlük arz edecek. Mesela öğrenci bilgilerinin kaydedildiği şey. Belki şu kadar onu etkiliyor. O use case'in bu kadar burada test edeceğim kendi başına. Yani onları bir şekilde kümelemiş olacağım. Ama burada kümelemeden bahsetmiyorum. Tamamen parçalayıp arka planda her adımı bir gereksinim olarak görüyor, sunuyor.
Bir sonraki arkadaş alalım. Vay be, ne arabaydı be. Sattı gitti arabayı.
Hocam Mercedes satıldı mı ya?
Şu yoklamayla kısmı
Satmış adam hocam, hiç söylemedi bile ya satıyorum diye.
He? He? Kim sattı?
Yok abi.
Gökhan'ın arabası hocam bu.
He?
Bilmiyor musunuz siz bunu?
Yok. Kimi?
Gökhan'ın.
He. Ha,
Bilgisayar da onun, onu satıp bu bilgisayarı aldı işte. Hem de 25, 25, 38. Erzincan'da yaşayan Kayseri'ye satabilecek bir Mercedes.
Merhaba, ben Arzu Kakışım. İçerik ve topoloji tabanlı topluluk tespiti üzerine seminer 2'yi yapacağım. Öncelikle giriş yapacağım. Biraz konudan bahsedeceğim. Topluluk tanıma yaklaşımlarından kısaca bahsedeceğim. Problemi tanımlayacağım. Yöntemlerden ve klasik gelecek çalışma ve kaynaklarına değineceğim. Girişte topluluğun tanımını yapmak istedim öncelikle. Belli özellikler açısından birbirleriyle benzerlik gösteren varlıklar kümesi. Yani normal bir random oluşturulmuş bir Graftan farklı bir yapı üzerinde biz topluluk tanımı yapacağız. Çünkü topluluk tanıma probleminin genel tanımı ise bir benzerlik kriterine göre çizgideki düğümleri gruplamak olarak anlatılmış. Normalde bahsettiğimiz böyle bir graf. Bu graf random olarak da oluşturulabilir. Tamamen test için. Fakat bizim üzerine çalıştığımız real world datasetler yine genellikle bir benzerlik kriterine göre, bu doküman benzerliği olabilir, arkadaşlık olabilir ya da aynı lokasyonda yaşıyor olabilirler. Bu tarz benzerlik kriterlerine göre gruplar oluşuyor. Burada grupları tespit etmek, yani toplulukları tanımak böyle ağlarda oldukça zor. NP hard bir problem. Özellikle düğüm sayısı ve kenar sayısı arttıkça bu optimizasyon problemine dönüyor. Neden topluluk tanıma işi yapıyoruz? Biz normalde bahsettiğimiz bu karmaşık ağlardan bilgiler çıkarmaya çalışıyoruz. Belki birini izlemek istiyoruz. Onun etrafındaki kişileri izlemek istiyoruz. Bu güvenlik amacıyla olabilir, ticari amaçlı olabilir, asgari bir amaçlı olabilir. Bu nedenle toplulukları, yani grafı parçalamak istiyoruz. Bu problem üzerine de çalışılan genel konular var. Bunların en geneli modularity, yani en iyi parçalama değeri optimizasyonu. Yani ben grafı çok iyi bir şekilde parçalayıp parçalamadığıma göre bir algoritma yazıyorum. Kesin referansa göre ve doküman benzerliğine göre. Şurada bir örnekle bunu açıklayacağım. Bir karate ağı, bu gerçekten real world bir ağ, karate öğrencilerin oluşturduğu bir ağ. Bu ağın en iyi modülarite değerine göre parçalanması 3 topluluk ve iyi bir modülarite değeri oluşturuluyor. 0.46 gibi bir değer.
Linkler ne oradaki?
Bunlar grup.
Yok, oradaki siyahların arasındaki linkler. Karate A dedin de ne demek karate anlamadım ben.
Bunlar mı? <laughs> Bu kendi aralarında şey yapıyorlar, mesajlaşıyorlar. Bu tarz. Yani ilişki kuruyorlar.
Ha ya bak.
Ama burada öyle değil.
Karateciler ama sosyal
Burada öyle
Yani
ağ.
değil. Ha, burada öyle değil.
ilgi alanları mı o?
Burada öğrenciler ve şeyler gibi bir grup var.
Öğrenciler ve hocalar mı?
Hocalar gibi bir grup var.
Ha.
Yani bu farklılaşıyor da ben diğer örneklerde bahsedeceğim. Burada öğrenciler ve hocalar gibi bir grup var.
Modülarite nedir?
Modülarite değerine göre parçalanması. Bu ağı ben graf parçalama algoritmalarıyla parçalıyorum ve onun ne kadar iyi olduğunu test ediyorum. Modülarite değeri de biraz sonra bahsedeceğim. Bunu ölçmek için kullanılan bir değer ama formül üzerinden bahsetmek istiyorum. Hemen buraya geçip. Asıl ama ground truth'a göre, yani kesin doğruya göre hocalar ve öğrenciler bu şekilde ayrılıyor. Bu da bir problem. Son zamanlarda daha çok bunun üzerine yoğunlaşılmış. Bunu çünkü bulmak daha zor. Çünkü bu grafın normal topolojik özelliklerini kullanıyor. Yani düğüm, inner topluluk içerisindeki düğümlerin dağılımları, topluluk dışındaki düğümlerin kenarların fraksiyonuna bakarak bir parçalama kriteri oluşturmuş ve baz aldığı şey edge'ler ve düğümler. Ama burada kesin referansta baz aldığı şey yine edge'ler ve düğümler olmasına rağmen daha farklı bir kriter oluşturabiliyorlar.
Onlardan bir grup hoca, bir grup öğrenci mi? Şu gerçek.
Yani hatırladığım o.
Yani öyle de belki
Ben linkleri hala anlamadım öyleyse. Link ne demek anlamadım ben.
Bir nasıl bir öğrenci anlamadım.
Bu ağı nasıl oluşturulduğunu bilmiyorum. Ama burada oluşturulan şey arkadaşlıkları. Birbirleriyle ilişkileri.
Ama yani arkadaşlık ilişkisine bakıp hocalık öğrenciliği nasıl çıkarabilirsin onu da bilmiyorum. Yani burada eğer sadece o ilişki arkadaşlık ilişkisi ise arkadaşlık ilişkisine bakıp hocalık öğrencilik ilişkisini nasıl çıkaracak?
Şimdi ya burada şey ağı nasıl oluşturdu yani tarihine bakmadım da bu çok kullanılan bir örnek olduğu için verdim. Ama burada şöyle bir durum var. Bizim ağlarımızda birbirlerine e-posta gönderdikleri zaman da aralarında bir link oluşuyor ve bunlar birbirlerini tanıyor tarzı bir link de oluşturulabiliyor. Ya da citation network'ü ise cite ettiğiniz zaman bir network oluşabiliyor. Twitter'da takipçilerle bir ego network oluşuyor. Buradaki bağlantı öğrenci ve hocalar olduğunu biliyorum ama bu bağlantıları neye göre kurmuşlar bilmiyorum. Fakat kesin A bu.
Ama yani orada bakarsan sanki o merkezde 34 mü 33 3 3 3 3 4 sanki onlar hoca gibi anlaşılıyor 1 2 ama
Evet, 34. Ya bu şey de olabilir hocam. İki tekvando judo gibi bir şey de olabilir. Hani ben şimdi onu çok hatırlamıyorum.
diğerleri ha, yani o yapısını bilmiyoruz tamam.
Ya o başka bir şey olabilir. Evet, bilmiyorum. En küçük, üzerine çalışan en küçük ağ bu olduğu için hani bunu aldım.
Ama diğerleri birbirleriyle haberleşmiyorlar gibi sanki.
Ama şeye bakmadım.
Hep hoca merkezde birilerinin üzerine haberleşiyorlar gibi sanki.
Yok, haberleş yani.
Yani mesela o 1.5, 1.9, 1.6 falan hep merkezde birileriyle konuşuyorlar gibi.
Evet. Evet, birbirleriyle. Evet hocam, şu bir de o yüzden bu ağı çok çabuk şeye parçalayabiliyorlar.
Neyse tamam o.
Yani Ground Truth'a da evet burada bir bağlantı şeyi yok. Küçük bir ağ olduğu için. Bir de doküman benzerliğine göre demiştim. Burada da özellikle ben yüksek lisansta da o çalışmayı yaptım. Topic extraction yöntemleri var. Daha çok dokümanı veriyorsunuz ve bir summarization yapıyor ve ondan sonra o doküman içerisinde belli sayıda topic'ler çıkartıyor. Bunlar o doküman şeyini, burada mesela bir Enron e-posta ağı var. Enron bir şirket, enerji şirketi batmıştı yakın zamanlarda. Onun e-posta ağı ve o şirketi tamamen unsupervised bir şekilde veriyor ve topic metotları latent allocation'dan aldığı bu. Belli topic'ler çıkartıyor. Bu topic'lere baktığımız zaman 20 tane topic çıkarttığımızı düşünelim. Bu topic'ler aslında o şirketin neyle ilgili çalıştığını, neler yaptığını, nerelerde konumlandığına dair bize kelimeler, kelime dağılımları çıkartıyor. Bu dağılımları baz alarak da dokümana bağlı olarak topluluklar oluşturulabiliyor. Community 3 altında oluşan topluluklar ve Community 3'ün içerdiği topic başlıkları, Topic 5 ve Topic 12 bunun gibi farklı bir network'te oluşturulabiliyor.
Topluluk tanıma problemi için en genel yaklaşımlar topoloji tabanlı bahsettiğimiz düğüm, graf, düğüm ve kenar bağlantılarını kullanarak oluşturulmuş algoritmalara göre parçalama işlemi var. İçerik tabanlı parçalama ise dokümanlara göre öncelikle dokümanları baz alıyor. Daha sonra ağ bilgisini kullanarak parçalıyor. Topoloji içerik tabanlı her ikisini eş zamanlı olarak kullanmaya çalışan bir topluluk tespiti var.